Merhaba arkadaşlar, Pelin İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugün yine size çok güzel bir fıstık modelim var. Farklı bir fıstık modeli. Bunun nasıl yapıldığını size göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde çok tatlı bir model. Hemen yapabileceğiniz bir model arkadaşlar. Burada ben pembe kullanacağım. Bir de mavi kullanacağım arkadaşlar. İki rengini kullanacağım. Bir gülünü yaptım daha önce. Şimdi öbür gülün nasıl yapıldığını size göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi gülün yapılışına geçiyorum. İlk önce alt kısımdaki çimenlerden başlıyorum. Bir zincir çektim. İpimi bir kere attım üzerine. Ve şuradaki yaptığım zincirlerin içinde bir tane trabzan çektim. Bu şekilde 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim. Ve yaptığım trabzanların içine koydum. Böyle arkadaşlar, yine bir zincir, bir trabzan yapıyorum. Ve 4 zincir çekiyorum. Yaptığım trabzanın içine koyuyorum. Bu şekilde alt çimenlerimiz böyle oluyor arkadaşlar. Tekrar bir zincir, bir trabzan, 4 tane zincir, yaptığım trabzanın içine koydum. Şu kısmı makaslayayım arkadaşlar. Bana engel oluyor biraz. Evet arkadaşlar, şimdi şuradaki gülün yapılışına, alt kısmının yapılışına geçiyorum. Şuradaki dallarımı yapacağım. 3 tane dal yapacağım. Yine bir tane zincir çektim ve bir tane trabzan yaptım. Bu şekilde arkadaşlar, size göstereyim alt kısmını. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Dönüyorum arkadaşlar. Şuradaki yaptığım zincirin içine sabitledim bunu. Şöyle küçük bir köprü yaptım. Bir tane zincir çektim. Dönüyorum. Zincirin içine ipimi sabitledim. Ve burada şunun gibi 5 tane zincir çekeceğim. Şuradaki gibi. 1, 2, 3, 4, 5. Bu da bizim dallarımız olacak arkadaşlar. 2 defa ipimi attım üzerine. Ve yaptığım köprünün içine 1, 2, üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Ve yaptığım üçlü trabzan içine koydum. Ve bunu 8 defa dolduruyorum arkadaşlar. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 defa doldurdum. Bu şekilde yaptığım köprünün içine sabitledim. Burada bir tane dalımız oldu. Şimdi ikinci dala geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir yaptım. Tekrar 2 defa ipimi attım üzerine. 1, 2, üçlü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi orta kısmını yapacağım arkadaşlar. Şu kısmı 6, 7. Orta kısmı 7 zincir. Şu kenarlarda 5 zincir çekiyorum. Ortası 7 zincir. Tekrar yaptığım üçlü trabzan içine koydum. Ve bunu 8 defa dolduruyorum yine. Sık iğneyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir tane daha yaptım arkadaşlar. Dalımızı şimdi üçüncüsüne geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 zincir yaptım. 2 defa ipimi attım üzerine. Yaptığım köprünün içine üçlü trabzan yaptım yine. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir çektim. Ve bunu yine 8 defa dolduruyorum arkadaşlar. Şu kısma sık iğneyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Son dalımız arkadaşlar. Bu şekilde yaptım. Burada 2 tane zincir çektim. Yaptığım küçük trabzan içine koydum. Bu şekilde üçlü dalımız oldu. Burada bir tane zincir çektim. İpimi attım üzerine. Yine küçük bir trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir. Yine çimenlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şu kısım çimenleri. Bir tane zincir. Bir tane trabzan. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir. Yine aynı işlemi. Bir tane zincir yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzan. Yine bir tane zincir. 4 tane zincir yaptım, içine koydum. Yine bir tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çektim.
Ve buraya sabitliyorum yaptığım trabzanın içine. Bütün çimenlerimiz böyle arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz. Sonra bir tane küçük trabzan yapıyoruz. 4 tane zincir çekiyoruz. Ve şuradaki trabzanın içine koyuyoruz. Bir tane zincir, son trabzanımı yapacağım. 1, 2, 3, 4. Evet arkadaşlar, şimdi ipimi makaslıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şuradaki fıstık yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mavi ipimi kullanacağım. İpimi bir zincir çekerek sabitliyorum. Ve ilk baştakinin içine koydum arkadaşlar. Dallarımızın içine. Buraya sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim arkadaşlar. Şunu hafif gevşek bırakıyorum. Ve şöyle ikinci zincirin içine koyuyorum. Bu şekilde çektim, gevşek bıraktım. Şimdi bunu dolduruyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 20 defa dolduruyorum. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane çektim arkadaşlar. Şimdi bunu hepsini bir kere de çıkıyorum. Ve bunu şu şekilde bir fıstığımız oldu. Bunu sıktım veya dalın içine koyuyorum. Bu şekilde tekli bir fıstık yaptım arkadaşlar. Şunun gibi tekli bir fıstık. Araya 5 tane zincir koyacağım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir. Ve tekrar ortadakinin içine, ortadaki dalımızın içine bunu yerleştiriyorum. Burada bir fıstık arkadaşlar. Burada 3 tane fıstığımız olacak. Yine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir çektim. Bunu gevşek yapıyorum. İlk zincirin içine çıkardım. Tekrar gevşek. Öbürlerini hepsini şu şekilde sık. Bir de çekiyorum. 20 tane arkadaşlar. Şu an 5 tane oldu. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane çektim arkadaşlar. İpimi aldım, hepsinin içinden çıkardım. Şu şekilde bir tane fıstık oldu. Şuradaki dalın içine koyup yerleştirdim bunu. Bu şekilde. Bir tane daha fıstık yapıyoruz. 10 tane zincir. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir yaptım arkadaşlar. Şimdi bunu tekrar 20 tane dolduracağım. Eliniz alıştığı zaman arkadaşlar hemen yapacaksınız. El alıştı mı hemen yapılabiliyor. Çok rahat. Yani zor gözüküyor ama halbuki hiç de zor değil. Hemen yapabileceğiniz model. 20 tane dolduruyorum şimdi. 18, 19, 20. Bunu tekrar aldım. Şu şekilde yine bir fıstık yaptım. Ortadaki dalın içine koyuyorum. Bu şekilde ipimi sarayım arkadaşlar. Tekrar bir tane daha fıstık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane zincir. Yine aynı işlemi yapıyorum. İlkini gevşek alıyorum. Öbürünü 20 defa sık yapıyorum. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yine bu şekilde hepsini birlikte aldım. Böyle arkadaşlar, bu ortadaki son fıstığımız oldu. 3 tane fıstık yerleştirdik ortadaki dalımızın içine. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve son 3. dalımızın içine koyuyorum bunu. Bu şekilde. Tekrar 10 tane zincir. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir ve aynı fıstık işlemini devam ediyoruz arkadaşlar. 20 defa dolduruyoruz. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20 tane yaptım. Tekrar bunu bir kere de çıkardım. Sık yaptım ve tekrar yaptım. Dalın içine koydum. Bir zincir çektim. Bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde ipimizi yakıyoruz. İki ucun iki kenarını açılmasınlar diye. Evet arkadaşlar, gülümüz bitti. Modelimizi tamamladık. Bunu ütülediğimiz zaman çok güzel duracak. Tabii daha ütülemedim arkadaşlar. Bu şekilde. Böyle arkadaşlar, lütfen beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Çok güzel ve çok tatlı bir model. Hepiniz sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.